Herkese selam. Bu eserde ıslak zemin üzeri uyguladığım bir teknikle lale çalışmasını anlatacağım. Öncelikle boyamak istediğim yaprağı temiz su ile ıslatıyorum. Daha sonra burada boyayı bırakıyorum. Buradaki boyanın kıvamını biraz katı tutuyorum. Çünkü zemin zaten ıslak. Eğer boya sulu olursa ıslak zemindeki su ile sulu boya karşılaştığında dağılması biraz e, kontrolsüz olacaktır. Onu kontrol ederken zorlanmamak adına boyayı burada bir miktar katı tutuyorum ve daha sonra temiz su fırçasıyla bu şekilde gölge ve ışık dengesini ayarlayarak yaprağın boyutu ne tarafa doğru uzanmışsa fırçamın darbelerini o yöne doğru sallayarak bu şekilde bir geçişler elde ediyorum. Zemin hep ıslak. Yaprakların bazı bölgelerine katlar, yırtılmalar gibi efekt vermek için bu şekilde gölge bırakıyorum. Burada e, ayrıntılı bir şekilde ilk başlangıçta yapmış olduğum yaprağı nasıl yaptığımı daha yakın planda izleyebilirsiniz. Fırça darbelerine dikkat. Yaprak ne yöne doğru açmışsa fırçanın darbelerini o yöne doğru salladığımı özellikle belirtmek istiyorum. Burada yine bir gölge çalışması yapıyorum. Siyah kullanmaktan asla korkmuyoruz. Gölgeyi en derin ve belirgin yapacak renk her zaman siyahtır ama miktarını az tutuyorum. Burada yeşil yaprak çalışmasını yine aynı mantıkla uyguluyorum. Öncelikle zemini ıslattım. Daha sonra katı kıvamdaki boyamı yaprağın derinliklerine e, sürdüm ve su fırçasıyla, yani temiz fırçayla onu yukarıya doğru çekerken yine gölge ışık dengesine dikkat ediyorum. Yani o çekme hareketlerinde alt zeminin her yerini asla boyamıyorum. Aynı çalışmayı burada tekrar izleyebilirsiniz. Önce zemini ıslatıyorum. Daha sonra boyayı bırakıp zemini ıslattığım temiz su fırçasıyla bırakmış olduğum boyayı bir güzel dağıtıyorum. Saplarda derinliği ve gölgeyi belli etmek için siyah kullanmaktan çekinmiyorum. Benden istenen siparişte böyle şirin bir fiyonk vardı. Onu da ekliyorum. Metalik gold bir boyayla parlaklığını sağlayıp eserimi tamamlıyorum.